Aydın'ın Nazilli ilçesinde ve Dallıca Mahallesi'nde kırsal bir yerde yaşıyorum. Bu işe başlarken ki sebeplerimden bir tanesi çocuklarım. Çocuklarımı yetiştirmek için, üniversitede daha rahat okutabilmek için bu işe başladım. Ve bu işin bu boyutlara geleceğini hiç düşünmeden başlamıştım. Sadece çocuklarımı, evimi geçindireyim, katkı sağlayayım diye girdiğim bu yolda şimdi binlerce kişiye dokundum. Binlerce kişinin mutfağına girdim. O yüzden çok mutluyum. Şimdi üretim yaptığımız, suyunu da içini de harcamadan pekmez yaptığımız, karpuz pekmezi olarak kullandığımız, dışını da reçel olarak tükettiğimiz ve incir cipsi, fındıklı, cevizli incir cipsi reçelini yaptık. İncir cipsi de hayranlıkla tüketiliyor. Neden reçel olarak yapılmasın dedik. Onu da reçel yaptık. Ve bir de mandalina cipsi reçeli. Mandalinalarımızı öncelikle kurutup ondan sonraki işleminde reçel haline getirdik. Ve burada da çay olarak tükettik. Mutfaklarda soğuk algınlığı olarak tükettiğimiz ıhlamurumuzu da reçel yaptık. Ihlamur reçelimiz. Bu da damakta çok güzel bir lezzet bıraktı ve gerçekten hayranlıkla tüketilen bir reçel haline geldi. Yüzlerce çeşit ürün yaptık ve yüzlerce, binler ve yanımda onlarca kişi çalışıyor şu an. O insanlar da evine buradan ekmek götürüyor. Sadece kendim çıktığım bir yolda şu an binlerce kişiyle beraberim. İsmim Sevgül Batur. Aydın Nazilli'de yaşıyorum ve bu işe başlayalı tam 5 sene oldu. 5 senede o kadar kişiye hitap ettik ki sadece Nazilli içerisindeyken şu an Türkiye'nin dört bir yanına ürünlerimiz gidiyor. Sadece Ege bölgesiyle, Aydın'la, Nazilli ile sınırlı değiliz. Türkiye'nin dört bir bucağına gönderiyoruz inşallah. Ürünlerimiz gerçekten çok beğenildi. Çok reçelimiz, süt reçelimiz de Türkiye'de o kadar birçok tutuldu ki, tercih edildi ki meclisimize kadar gitti ve bakanlarımızdan tam not aldı. Ve bana marketler zincirine Sevgül Hanım sunar mısınız dedi. Şu anda çok fazla kapasitem olmadığı için marketler zincirine bu ürünü sunamıyorum. Ama inşallah ilerleyen zamanlarda bu çalışmayla bu ürün de marketler zincirine girecek. Çok lezzetli, tamamen doğal, günlük sabah sütüyle yapıyoruz.
Bunun içinde sadece ceviz, süt ve çok az miktarda da şeker bulunmaktadır. Hiçbir koruyucu katkı içermemektir. Bu yüzden lezzeti de gerçekten çok güzel. Tabii biz bununla sınırlı kalmadık. Türkiye'nin dört bir yanına göndermekle yetinmeyip inşallah yurt dışına da açılmayı düşünüyoruz. Allah'ım inşallah yurt... Tabii biz bununla sınırlı kalmadık. Türkiye'nin dört bir yanına göndermekle yetinmeyip inşallah yurt dışına da açılmayı düşünüyoruz. Allah'ım inşallah yurtta katkı sağlayacağız inşallah. İnşallah yurt dışına da açıldığımızda ülkemin ekonomisine de katkı sağlayacağım. Nazilli'nin Dallıca Mahallesi'nde, tabii Dallıca Mahallesi kırsal bir bölge olduğu için bahçelerimizde yetişen ürünlerimizi toplayıp ürünlerimizden reçel, salça vesaire ürünler yaptık ve o yetmeyip çevredeki köylülerimizden, çiftçilerimizden aldığımız ürünleri imece usulü çalıştığımız çiftçilerimizle beraber, onların ürünleriyle beraber daha da büyüttük ve şu anda aldığımız siparişimiz Bursa'ya gönderiyoruz ve onun için özenli bir koli hazırladık. Gördüğünüz gibi kolilerimizin içi muhteşem hazırlanıyor. Hepsi tertemiz, düzenli bir şekilde hazırlanıp ve paketliyoruz. Paketlediğimiz kolilerimizi kargoya verip müşterimize Bursa'ya bu ürünümüzü gönderiyoruz. Şimdi sıradakisi ise İzmir'e. İzmir, İstanbul, Ankara, Türkiye'nin dört bir yanına kargolarımızı gönderiyoruz ve bu kolilerimizi hazırlarken de gerçekten sevgiyle hazırlıyoruz.
Hepsini keyifle hazırlayıp sizlere keyifle gönderiyor. Sizlere de afiyet olsun. Allah ağız tadıyla yemek nasip etsin.